Kendilerine teşekkür ediyoruz. Başta raporu çok geç aldığımızı söylemiştik. Bu, bunun sistemden kaynaklanan bir gecikme olduğunu da hepimiz biliyoruz. Dostlarımız, arkadaşlarımız. Aynı şekilde denetim kurulu, divan kurulu, tüm kurullar şu anda kendi alanlarında etkin.
Evet, önce yükümlülüklerimizle başlayalım. Gördüğünüz ilk satır toplam yükümlülüklerimiz. sekiz nokta altı milyar yükümlülüğümüz var. Bir önceki dönemle arada önemli bir fark yok. Ee, bu yükümlülüklerden nakit ve nakit benzeri dediklerimizi ve finansal yatırımlarımızı düştükten sonra net yükümlülüklerimiz sekiz nokta dört milyar seviyesinde. Burada da bir önceki döneme göre e, çok ufak bir artış var. yüzde iki civarı bir artış var. E, yükümlülüklerimizdeki e, artış oranlarını incelediğimizde e, biraz evvel söylediğim gibi toplam yükümlülüklerde kayda değer bir artış yok. Net yükümlülüklerde yüzde iki gibi bir artış var. E, ticari ve diğer alacaklarımızda yüzde kırk civarı bir azalma var. Yani tahsilat gerçekleştirmişiz. Dönem enflasyonu ise, dönem enflasyonundan kastım e, Ağustos-Kasım arasındaki dönemdeki enflasyon da yüzde on sekiz seviyesinde. E, varlıklarla borçları karşılaştırdığımızda e, varlıklarımızın borçlarımızın yüzde e, en son altmış iki seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ancak bu otuz Kasım itibarıyla yapılan bir hesaplama, bugün varlıklarımızı değerlediğimizde, yani bugünkü varlık değerlerinden baktığımızda bu rakamın yüzde yetmiş seviyelerine yaklaşacağını tahmin ediyoruz. E, yükümlülüklerimizin detayına girdiğimizde, yükümlülüklerde en büyük kalem üç nokta dört milyarla finansal borçlarımız. E, burada yüzde altı bir azalma var bir önceki dönemle, yani otuz bir Ağustos'la karşılaştırdığımızda. Ticari borçlarımız bir nokta yedi milyar seviyesinde, diğer borçlarımız yüz milyon ve çalışanlara sağlanan faydalar kapsamındaki borçlar da bir nokta dört milyar seviyesinde. Bunların detayına sonraki sayfalarda gireceğim. Ertelenmiş gelirlerimiz bir nokta altı milyar ve ayırdığımız karşılıklar da beş yüz altmış dört milyon seviyesinde. Toplamda da e, biraz evvel söylediğim gibi sekiz nokta yedi milyar seviyesinde bir yükümlülüğümüz var.
Çalışanlara sağlanan faydalar kapsamındaki borçlara girdiğimizde e, en büyük kalem kamuya olan ertelenmiş ve taksitlendirilmiş yükümlülükler ki bu rakamda bir nokta dört milyar seviyesinde. E, bir önceki dönemle otuz bir Ağustos'ta karşılaştırdığımızda da yüzde on bir bir artış söz konusu. Alacaklarımıza baktığımızda önceki döneme göre yüzde kırk bir azalma var ki o da üç yüz yetmiş milyon e, gibi bir rakam ifade ediyor. Yükümlülüklerimizi farklı açılardan değerlendirdiğimizde toplam yükümlülüklerin yüzde elli yedisi uzun vadeli, yüzde kırk üçü ise kısa vadeli. Burada zaman içinde uzun vadelinin payı azalıyor. E, finansal borçlarımız toplam borçlarımızın, yükümlülüklerimizin yüzde otuz sekizi seviyesinde. Bu neden önemli? Çünkü finansal borçlar biliyorsunuz faiz gideri yaratan borçlar. Ee, bu borçların mümkün olduğunca az olmasını tercih ederiz ki üzerimizde faiz yükü olmasın. Ee, ümit ediyoruz ki ileriki dönemde e, banka borçlarının, finansal borçların seviyesi daha azalmış olsun ki üzerimizdeki faiz yükü daha da azalsın. Ee, en sonunda nakit girişi, nakit çıkışı gerektiren borçlarımız yüzde yetmiş altı seviyesinde, nakit çıkışı gerektirmeyen borçlarımız yüzde yirmi dört seviyesinde. Finansal borçların detayına indiğimizde e, gördüğünüz gibi üç nokta üç milyar civarı bir finansal borcumuz var. Bunun net tutarı üç milyar seviyesinde. iki bin yirmi üç yılında ana para ve faiz ödemesi toplamda sekiz yüz yirmi iki nokta beş milyon yapmışız. Sadece Kasım ayı içerisinde ise dört yüz yirmi iki milyon T L e, finansal borç, ana para ve faiz ödemesi yapılmış. E, borçların vade dağılımına baktığımızda e, otuz Kasım itibariyle vadeler arasında eşit bir dağılım var gibi görünüyor. Toplam finansal borçlarımız üç nokta üç milyar. Finansal borçlardaki gelişime baktığımızda e, özellikle iki bin yirmi üç Mayıs döneminden sonra, niye burada iki bin yirmi üç Mayıs dönemini aldık? E, çünkü spor yasasıyla da e, bu düzenlendi. Spor kulüplerinin hesap dönemi Mayıs ayı sonunda bitiyor. Yani bir yılı biz Mayıs sonunda tamamlıyoruz. O yüzden burada gördüğünüz rakam Mayıs sonu. Ve Mayıs sonundan Kasım ayına geldiğimizde finansal borçlarda bir azalma söz konusu. Ve e, bu azalmanın da devam etmesini arzu ediyoruz.
E, ticari borçlar ve çalışanlara sağlanan faydalar kapsamındaki borçlara geldiğimizde e, burada bir nokta dört milyar çalışanlara sağlanan faydalar kapsamında borçlar ve bir nokta yedi milyar da ticari borçlarımız var. Bunların toplamı üç nokta bir milyar seviyesinde. Bir önceki döneme göre yüzde beş azalmış görünüyor. Gelirlere baktığımızda altı aylık dönemde elde ettiğimiz gelir bir nokta üç milyar. Bir önceki yılın altı aylık dönemiyle karşılaştırdığımızda yaklaşık iki katına çıkmış durumda. Giderlerin detayına baktığımızda yedi yüz otuz dört milyondan bir nokta dört milyara çıkmış. Burada da yaklaşık iki katına çıkmış durumda. Ee, göreceğiniz üzere en büyük kalem personel ücret giderleri, o da yedi yüz otuz altı milyon seviyesinde. Toplam gelir ve giderlerimizin euro bazında e, baktığımızda bir önceki yılla karşılaştırdığımızda gelirlerimiz otuz altı milyondan kırk beş milyona çıkmış, yüzde yirmi beşlik bir artış var. Giderlerimiz ise kırk milyondan kırk yedi milyona çıkmış, yüzde on yedilik bir artış var. Brüt e, zararımızda da brüt zararımız da iki milyar seviyesinde, iki milyon euro seviyesinde. E, bu hesaplamaları yaparken ilgili dönemdeki ortalama euro T L kurunu aldık. O rakamları da aşağıda görebilirsiniz. Ee, yeni cari dönemde yirmi sekiz nokta sekiz iken euro kuru ortalama bir önceki yıl on sekiz nokta ikiymiş. Lisanslı ürün satışlarına baktığımızda brüt kâr marjı e, yakın, bir önceki dönem yüzde kırk dört, şimdi yüzde kırk iki olmuş ve bir önceki dönemle karşılaştırdığımızda yüzde yüz yirmi beş bir artış söz konusu, yüz altmış beş milyon e, bir lisanslı ürün satış gelirimiz olmuş. E, ilgili dönemde yani bir Ağustos otuz Kasım arasında biz iki yüz seksen bir milyon e, faiz e, ödemişiz. Bu dönemdeki ortalama faiz giderimiz yüzde otuz sekiz buçuk civarı. Aşağıda yani bizim e, banka borçlarımız, yani bu yapılandırma anlaşmasına göre borcumuz T L referans faizi artı bir buçuk. Dolayısıyla T L referans faizi değiştikçe, ki buradan kastımız şu, e, bazen duyuyorsunuzdur, para piyasası kurulu toplanıyor, Merkez Bankası faiz kararı alıyor ve faizi arttırıyor. O faiz işte bizim de buradaki faizimizi değiştiriyor. Ve de bakın iki bin yirmi iki yılı sonunda yüzde on olan faiz, iki bin yirmi üç yılı sonunda yüzde kırka gelmiş, neredeyse dört katına çıkmış. Ki şunu da açıklıkla ifade edelim, e, bu faiz normal piyasadaki faizden daha bile düşük. Yani bugün piyasaya çıksanız muhtemelen çok daha yüksek faiz oranlarıyla borçlanırsınız. Ama bu hali bile Beşiktaş'ımızın nakit akışını maalesef son derece olumsuz etkiliyor. Yani şöyle bir düz hesap yaptığımızda yıllık bir nokta üç milyar seviyesinde bir faiz giderimiz oluşabilir iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına geldiğimizde. Ee, ve yine iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayına geldiğimizde biz e, mevcut ve tahmini gelirleri düşündüğümüzde iki buçuk üç milyar arasında bir toplam e, gelirimiz olacağını öngörüyoruz. E, yapılması gerektiğini düşündüklerimize gelince bir kere kulübümüzün yetkin insan kaynağına yatırım yapması gerekiyor. E, Fethi Bey çok haklı olarak e, denetim kurulu raporunun çok yeni geldiğini iletti. E, e, biz verileri yirmi dokuz Şubat'ta alabildik ama yani yönetimimiz de haklı, çok yeni geldiler. Muhtemelen onlar da rakamların üzerinde biraz daha detaylı çalışmaları gerekiyordu. Yani sonraki dönemlerde bu kadar uzun sürmeyeceğini tahmin ediyoruz. Ama buradaki temel problem bizim sistemi düzeltmemiz lazım. Sistemden kastım yeni bir muhasebe sistemi, yeni bir kurumsal kaynak planlama sistemi gelmesi lazım. Ee, ve e, finansman tarafını, muhasebe tarafını insan kaynağı anlamında zenginleştirmemiz lazım. Ki çok daha hızlı rakamlar üretilebilsin, çok daha hızlı raporlar üretilebilsin ki yönetimimize de raporlar daha hızlı gelebilirse onlar da çok daha erken bazı şeylerin önlemini alabilirler. Biz de çok daha erken bir takım raporlar hazırlayıp biz de hem sizleri hem yönetimimizi çok daha erken uyarabiliriz. Ee, bu dijital dönüşümü çok hızlı bir şekilde kulübümüzün sağlaması gerekiyor. Eğer biz dijital dönüşümü sağlayabilirsek bunun sportif başarıya da mutlaka çok pozitif bir etkisi olacaktır. Bakın bu bahsettiğimiz dijital dönüşüme harcanacak rakam belki bir futbolcunun bir yıllık maaşına denk geliyor. Yani buraya artık bu yatırımı yapmamız şart ee, ki Beşiktaş'ımızı geleceğe daha sağlıklı bir şekilde taşıyabilelim. Ee, bütün bunları yaparken çok etkin bir gider ve harcama kontrolü yapılması gerekiyor. Yönetim yeni yönetim, yönetimimizden gördüğümüz bu konuda dikkatliler ve bu dikkatin devam etmesini arzu ediyoruz. Ee, insan kaynağı yatırımını ve dijital dönüşümü tekrar vurgulamak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. En derin saygılarımla.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Hem sadece rakamsal bilgileri vermekle kalmayıp yorumlarıyla beraber kulübümüzün hem bugününü hem de geleceğe dönük neler yapılması gerektiği konusundaki finansal görüşleri çok güzel paylaştılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz.